Bunları da böyle bir dörtlü grup yapsam diyorum. Çikolata var, boz benekli var, dumanlı var, takkalı var. İnşallah tele vurmadı. Şöyle biraz yükselsinler. Benekli sabunu yani miski Sinan Şengül'den aldığım kuş taklayı çeviriyor arkadaşlar. Ha, bu benim için güzel oldu şimdi. Taklayı çeviren kuş çabuk ilerler. Sinan'ın dediği gibi taklayı dönmüş ya da burada döndü. Çünkü dün uçurdum, evvelsi gün taklayı çevirmiyordu. Aferin. Benim sazlı Nudi zaten çoktan beri taklayı dönüyor. Şakır şakır yapıyorlar vallahi maşallah. Gel gel siz de çıkın bakayım, gel gel gel. Ay maşallah. Galiba takkalı mavi de dönüyor taklayı. Dumanlı da hepsi döndü taklayı. Allah'a çok şükür. Gel bakalım. Gelin bakalım böyle. Hadi. Gel gel gel.
Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Kümesteki kuşlar çıksın diye uğraşıyorum. En azından yukarıdaki kuşlar başka yere meyillenmezler. Evet, onlar da çıktı zaten. Aferin sana, aferin. Yavrular cin gibi maşallah. Hepsi hedefte. Hop. Şimdi teker teker hepsi iner. Aferin bakalım size. Aferin. Şimdi güzel bir yemleriz onları. Arkadaşlar videolara like atarsanız sevinirim. Gel gel. Ağzını açmış çoğu kuş. Evet dostlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Videolara bir beğeni atarsanız, abone olmayanlar da abone olursa bize de destek olmuş olur.
22 Ağustos Cuma. Arkadaşlar herkese merhaba. Yavru eğitimi başlasın. 3 tane yeni getirdiğim yavru var şurada. Bir tanesi sabuni, fındık. Çok küçük bir yavru. Minyon tipli fındık. Bir tane mavi. Bunları bir hafta önce getirdim. Daha da küçüklerdi. Şimdi yavaş yavaş büyüdüler. Bakın. Sabuniye bakın arkadaşlar. Şu duruşa, endama bakın. Çok da sevimli, küçük, çıtı pıtı bir şey. Gel, gel. Bunları böyle <clears throat> yavru eğitimine aldık arkadaşlar. Böyle küçük küçük bunları zıplatıyorum. Bir anda yüklenmeyeceğim. Hedef eğitimi, yemleme. Oo, bayağı da uçmaya başlamışlar. Hop hedefe. Minik minik uçmaya başladılar. Bunları böyle 1-2 1-2 böyle zıplata zıplata hedefte yemleye yemleye terbiye edeceğim. Çok böyle sıkmadan. Bakın bir hafta olmuş, daha bir tur bile atmadılar. Ben hiç onları zorlamadım. Bakın mavinin eli ayağı paçası. Sabuni de aynı şekilde. Çikolata da aynı. Nudimiz. Bunları böyle arkadaşlar ufak ufak bunlarla böyle ufak ufak oynayacağım. Bir daha zıplatıyorum. Şimdi aşağıdan rampa aşağıdan yukarı doğru gelsinler. Oo, tura geçtiler galiba. Oo, tur atmaya başladılar. Tekrardan hedefe indiler. Vallahi Sabuni havadaki uçağı bile görüyor. Bakın uçak nerede arkadaşlar?
Yolcu uçağı. Şu taşın üstündeki sabuni uçağı bile gördü. İnşallah atmacayı da o şekilde görür. Atmaca saldırılarına karşı kurnaz davranır. Bizi de böyle üzmez. Yalnız sabuni yavruyu, favorim sabuni yavru. Pire gibi bir kuş. Şöyle bir daha zıplatacağım. Hedefe geliyorlardı. Hedefte olduğum için buraya kondular. Biraz soluklansınlar. Buradan kaldıracağım. Hedefe gidecekler. Böyle küçük küçük turlamalara başlarlar zaten. Yarından itibaren. İyice tüye girmeden önce kışa hazırlık. Bunlar da taklayı çevirirse benim için çok daha kıymetli olur. Hadi hedefe bakayım. Çok sıkıştırırsanız ağaçlara gider. Aferin, aferin. Bakın tur atmaya başladılar. Minik yavrular. Hop. Hedef 12. Şöyle bir soluklansınlar. Hadi. Biraz yoruldular tabii. 3-4 kere zıplattım onları. Şimdi daha büyük boy yavrular çıkaracağım buraya. Onlar da gelsin. Gelin bakalım. Böyle. Gel, gel. Şöyle daha büyük boy yavrular. Gel bakalım. Gel. Bu dumanlı uçuyor mesela. Bunlar da uçuyor. Miski, arka tepe. Ay maşallah. Sinan Şengül'den hediye aldığım boz benekli. Taklayı çevirmemiş herhalde boz benekli. Ne biçim kanat vuruyor öyle kuşlar. Pırıltı yapmayın siz de bakalım. Abileriniz, kardeşleriniz yukarıda uçuyor.
Diğer kuşlar da böyle çıktı tek tek. Burada bir de çikolatamız var. Sazlı. O da uçarsa çok iyi olur. Evet, sazlı çikolatayı da kaldırdım. Boz benekli inmenin peşinde. Şöyle bir turlasınlar bakalım. Yalnız burada çikolata olan kuşumuz taklayı çevirdi. Aferin sana. Boz benekli döndü galiba taklayı. Sinan bu kuş için taklayı dönmüştü dedi bana ama böylelikle inmiş oldular. Boz benekli dediğim kuş. Bakın orada. Onları birazdan böyle tekrardan uçan kuşları bir grup yapıp havaya vereceğim. Şimdi istediğim gibi uçmadılar. Çünkü alttaki kuşlar pırıltı yaptı onlara. Çoğu kuşumun kanatları kesik. Gördüğünüz gibi kanat kuyruk hep kesik. Eylül ayına ayarladım onları. Şimdi şu an hata yaparlar. Atmacaya giderler. O yüzden fındık yavrumuz da burada. Küçük sabunimiz. Biraz sisli bir hava var İzmit Kocaeli'de bugün. Bu yavru eğitim aşamasında hedef yemlemeleri çok önemli. Yani ileriki zamanlara yatırım. Kuşlarınızın hata yapmasını istemiyorsanız bol bol hedefte yemleyin. Bugün deniz puslu görünüyor. Bayağı bir sis var. Dün de iyi bir yağmur yağdı Kocaeli'de. Artık Ağustos ayına veda edeceğiz. Eylül ayı gelsin. Kuşlarımız da tüyden çıksın artık. Bir an önce uçuralım. Kupalar sırada bekliyor.
Yavaş yavaş kupaya uçuralım kuşlarımızı. Burada havayı başa girmiş, sıka girmiş bayağı kuşum var. Onun yanında daha taklayı dönmemiş kuşlar da var tabi. Gel, gel.